Merhabalar arkadaşlar. Şimdi U dönüşü yapıyoruz. Dubaların olduğu yerde. Dubalarımız eklendi. Şimdi sol sinyali veriyorsun. Evet. Şimdi 2-3 tane duba koymuşlar. Ortadaki dubayı aynamız geçsin. Geçti. Tam sol yap direksiyonunu. Şimdi şuradaki duba var ya. Onu şimdi bu aynamız geçsin. O zamana kadar git. Önümüzde o tarafa dönmüş olacak. Buradan da aynamızı geçmiş olduk. Gördün mü? Tam sağ yap direksiyonunu. R'ye aldık. Tam sağ yaptık. Geri geleceğiz. R'ye aldık. Şimdi buradaki aynayla dubamız yan yana gelsin. Duralım. Tam sol yap ve D'ye alalım. İleri yani. D'ye aldık. Tam solda çıkış yapıyoruz. Buradan bu tarafa döndüğümüz zaman direksiyonumuzu düzlüyoruz ve parkımız bitmiş oluyor.